Olduğu üzere 120 bin peygamber geldiği rivayet ediliyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen 25 tane peygamber var. Belki bugün bu teknoloji olsaydı, burada konuşuyorsun, dünyanın öbür başında ki insanları ne yapıyorsun? Kumanda edebiliyorsun. Onlara sesini ulaştırabiliyorsun. Görüntülü veya sesli bir şekilde. Belki bu teknoloji o zaman olsaydı gerek kalmayacaktı. Ama o zaman atla, deveyle, yaya yollarıyla, işte düşünün hacca bile Hicaz'a kaç günlerde gidilirdi? Vapurla, otobüsle aylar sürerdi gitmek. Kaç günlerde varılırdı vesaire. O zamanın şartlarında da bu kadar peygamber göndermeye Allahu Teala ihtiyaç duydu. Belki bugünün şartları olsa ihtiyaç duyulmazdı. Şimdi bir telefon açıyorsun, öbür tarafta duyuluyor. Önceden telgraflara gelene kadar hiçbir iletişim aracı yokken mesela atlarla götürülürdü, develerle götürülürdü vesaire. Böyle insanların kendi araba yok, uçak yok, o yok, bu yok. Yani ulaşılabilecek en mantıklı şey at hayvanıydı. Onunla iletişim sağlayıp mektupları vesaire iletişimleri bununla sağlarlardı. İşte değerli kardeşlerim, peygamberler gönderildi ve onlara itaat edin. Onların yolundan sapmayın. Çünkü onların yolu la ilahe illallah, tevhid yoludur. Allah'tan başka ilah yoktur yoludur. Ve bu yoldan sapanlar da ne yazık ki hüsrana uğramışlardır. İbn İshak radıyallahu anh siret, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cemalini anlatan eserinde bu ayeti kerimenin parçalanıp bölünmeyin, birbirinizle düşman olmayın ayeti indiği zaman Evs ve Hazreç kabileleri indiğini ifade ediyor. Değerli kardeşlerim, o dönemlerde Peygamber Efendimiz'den önce kaşın kara savaş, gözün renkli savaş, saçın beyaz savaş, boyun uzun savaş, boyun kısa savaş. Yani savaş çıkarmak için her türlü bahaneyi arayan bir toplum vardı cahiliye döneminde. Az bir şeyde hemen savaş başlardı. İşte bu ayet diyor, Evs ve Hazreç kabileleri de devamlı savaş halindeydiler. Hep birlikte Allah'ın ipine sarılırsanız parçalanıp bölünmezsiniz ayeti işte bu şey üzerine inmiş değerli kardeşlerim. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de savaşlarına baktığınız zaman, derleme toplama açısından baktığınız zaman, insanları iyiliğe davet etme yöntemine baktığınız zaman hiç kalp kırmadan, yani genelde biz şöyle algılarız, işte peygamber savaş peygamberi olarak algılarız ama Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın hayatına, savaşlarına, gazvelerine, seriyelerine baktığınız zaman değerli kardeşlerim, hiç kılıcında savaş yaparken hiç kan izi olmamıştır. Öldürmemiştir, kimseyi kesmemiştir.
Yani yaralama esnasında kan bulaşmıştır. Ama Efendimiz kılıcıyla hiçbir kimseyi öldürmemiştir. Ona öldürmeyi kastedenler dahil. Yani savaş kaçınılmaz olduğu zaman ve dünya tarihindeki savaşlara bakın, en az kan dökülen savaşlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanındadır. Niye? Çünkü önce kabileyi yumuşak sözle güzel bir şekilde onları davet ediyor, ortasını bulmaya çalışıyor. İyilikten yana. Daha sonra savaş kaçınılmaz hale gelirse ondan sonra yapılır değerli kardeşler. Kur'an-ı Kerim'de estaizu billah. Ya kul ya ehlel kitabi lime tasudduna an sebilillahi men amene tebğuneha ivaca ila ahiril ayet. De ki ey kitap ehli, yani kendisine kitap gönderilen ehil kişi, gerçeği görüp bildiğiniz halde niçin Allah'ın yolunu eğri göstermeye yeltenerek müminleri Allah'ın yolundan çevirmeye kalkışıyorsunuz? Allah yaptıklarınızdan habersiz değildir. Yani Allah'ın yolunu eğri gösterip de niye insanlara doğru yolu anlatmıyorsunuz? Siz bunu yapsanız dahi Allahu Teala zaten sizin yapmış etmiş olduğunuz işlerden haberdardır diyor. Başka bir ayette Ya eyyühellezine amenu in tudi'u feriqan minellezine utul kitabe yeruddukum ba'de imanikum kafirin. Sadakallahul azim. Ey inananlar! Kitap verilenlerin bir gruba uyarsanız, kitap verilenlerden bir gruba uyarsanız, inanmanızdan sonra sizi kafir olmaya çevirirler. Yani kitap ehli olmayandan bir gruba katılırsanız o zaman sizi bir şekilde kafir olmaya çevirebilirler. Dikkat edin diyor. Ali İmran 100. ayette yine değerli müminler. Başka bir ayette İnnemel müminune ihvetun fe aslihû beyne ehavaykum vettekullâhe leallekum turhamun. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin ve Allah'tan korkun ki rahmete eresiniz. Hucurat suresi ayet 10. Değerli müminler. Bizim kardeşliğimiz Allahu Teala bir olan Rabbimiz, tek olan Allah, büyük olan Allah, kerim olan Allah insanı da ilk tek olarak yarattı. Hazreti Adem'i yarattı. Bir tek kişi olarak ve daha sonra da Havva annemiz, daha sonra da artık zürriyet çoğaldı geldi. Bizim kardeşliğimiz buradan başlıyor değerli kardeşlerim.
İşte daha sonra süt kardeşliği, gerçek kardeşlik, anne babanın evliliğinden başka eşlerle yapmış olduğu evliliklerden doğan kardeşlik vesaire ve miras vesaire. Ama bizim ilk kardeşliğimiz, birbirine perçinleşmemiz Hazreti Adem ile başlıyor. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرَّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. İyilik ve takva üzerinde yardımlaşın. Günah ve düşmanlık üzerinde yardımlaşmayın. Maide suresi ayet 2. Değerli kardeşlerim, işte iyilik ve güzellik, toplumun yararına faydası olan şeylerde birbirinizle yarışın. Yarışa girin. Hayırlı işlerde, hayır hasenatlarda, ama insanların, toplumun huzurunu bozacak, topluma faydalı olmayacak şeylerde yarışmayın. Bundan uzak durun diyor. Numan İbni Beşir radıyallahu anh anlatıyor bir hadis-i şeriflerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu ifade ediyor. Birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamet etmede, birbirlerine şefkatte müminlerin misali diyor, bir bedenin misali gibidir. Yani bütün bir vücuda benzetiyor. İnsanların birbiri arasındaki kardeşliği, sevgiyi değerli kardeşlerim. Onlar diyor bir uzuv rahatsız olunca bedende diğer uzuvlar da bundan uykusuzluk ve hararetle ona iştirak ederler. Düşünün, bir başımız ağrıyor, bütün vücut bunun ağrısını hissediyor. Elimize bir diken batıyor, onun acısını bütün vücut hissediyor. Gözümüz ağrıyor, onun acısını bütün vücudumuz hissediyor. İşte Müslümanlar da diyor kardeşlik açısından bir vücut gibidirler. Vücutlarındaki herhangi bir arızadan, acıdan dolayı nasıl muzdarip oluyorlarsa, bir kardeşine bir ağırlık geldiği zaman, bir musibet geldiği zaman, bir hastalık, farklı bir şey geldiği zaman aynı onlar gibi acır diyor. Bir Müslüman kardeşi de o kardeş için acıması gerekir. İnanmış bir toplum Cenab-ı Hakk'ın emri olan birlik ve beraberlik içinde olma ve yardımlaşma görevini değerli kardeşlerim tam bir şuur ve itaatle yapmamızı emrediyor. Görevini kusursuz şekilde yapmamızı emrediyor. Mesela bunlara baktığımız zaman değerli müminler, tarihte de gördük birlik ve beraberliği. Mesela Çanakkale Savaşı'nda gördük. Dumlupınar'da, Anafartalar'da, Sakarya'da, daha yakın tarihte 15 Temmuz'da yek vücut oldu. Dini Müslüman ama meşrebi, dili, onu bunu tartışılmaya açılmadı hiç. Herkes cepheye koştu. Herkes vatan, millet, bayrak, ezan dedi ve hep birlikte koştu. Şimdi bazı kişilerin neme lazımcılık olayı vardır. Bununla ilgili bir nükte anlatayım. Zamanın hükümdarları bir tanesi ülkesinde ortaya çıkan kargaşa ve kötüye gidiş Bir olay olmuş. Ülke kötüye gidiyor. İç savaşlar, kargaşalar bir türlü dinmiyor. Orada da ülemanın bir tanesi var yaşayan o halkta. Ülkenin hükümdarı ulemaya bir mektup yazıyor. Diyor ki söz konusu durumun sebepleri nedir? Yani bu kargaşanın, bu çatışmaların, bu iyiye gidiş olmayan sebepleri nedir diye soruyor. Resulü ulema da mektubun hemen arkasına cevaben şöyle diyor: Neme lazım hükümdarım? Hükümdar bu kargaşanın sebebi ne diye soruyor. Ulema da, alim de neme lazım hükümdarım diye kısa bir cevapla bunu gönderiyor. Ve sonra bu cevap üzerine hükümdar küplere biniyor, kızıyor. Bu nasıl bir cevap diye. Ve sonra alim kişiyi saraya çağırtıyor. Hükümdar sarayına çağırtıyor. Diyor ki ben sizlere memleket ehvalinin perişanlığına sebep nedir diye sorarım. Siz de bana neme lazım dersiniz. Bu ne küstahlıktır, ne lakaytlıktır böyle diyor. Böyle bir cevap olur mu? Koca padişahın cevabını anlamadığını hemen çözüyor tabii. Haşa devletim diyor hükümdara. Ben cevaba niyetle öyle arz etmiştim. Çünkü diyor sualinizin cevabı vardır. O da memleketinizi sarmış olan neme lazımcılık hastalığıdır diyor. Yani neme lazım dersen işte memleketi bu sarmış diyor. Ülkenin kargaşası da o. Neme lazım dediğimiz zaman yarın bize lazım olabiliyor değerli kardeşler. Neme lazımcılıkla yaşamayacağız. Komşumuz, arkadaşımız, dostumuz, sevdiğimiz akrabalarımız kim olursa olsun kendine layık görmediğini başkasına layık görmeyecek. Kendisine layık gördüğünü başkasına da layık görecek. Budur Müslümanlık. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın dersen böyle gidemezsin. O yılan yarın döner seni de sokabilir. Neme lazım demeyeceksin, yarın sana lazım olabilir. Bu ruhla yaşamak gerekiyor değerli kardeşlerim. Mesela geçmişte bütün bugün mesela İngilizlerin, Fransızların sömürgüsü altındaki olan devletlere bakın. Önce onların ellerinden değerli kardeşlerim dinlerini aldılar. Sonra dillerini aldılar. Önce karınlarını doyurdular parayla ve sonra da onları köleliğe mahkum ettiler. Bugün Afrika ülkelerinde dünyanın en değerli taşları oralarda çıkıyor. Altın madeni topraktan oralarda çıkıyor. Ama bakın görün ki en perişan şekilde olan onlar, sömürgeciler. Peki bunu nasıl yaptılar biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Önce kin ve nefreti iki toplum arasında bunu yaydılar, daha sonra da başardılar. İngilizlerin Hindistan'da oynadıkları bir oyuna dikkat çekeyim sizleri değerli kardeşlerim.
Ve bu konuya ışık tutacak bir mahiyette bu olay. Müslümanlara mesela kurban olarak büyükbaş hayvanlarda erkek yani öküz hayvanının kesmesinin faziletini barındırarak anlatırlar İngilizler. Çünkü Müslümanlara fitne sokmak için. Telkin ve teşvik ederler ve Hindular da, Hinduların inancına göre de öküz mübarek bir hayvandır. Onlarda dokunulmaz biliyorsunuz. Hindular ineğe, öküze vesaire taparlar. Koyun, keçi, deve gibi hayvanları bırakıp illa da öküz kesin diye İngilizler sizi Hindulara, oradaki Müslümanlara kışkırtır diyor. Bizimkiler Kurban Bayramı'nda özellikle bundan dolayı öküz kesmeye çalışınca onlar da domuz kafalarını kapılara atmaya başladılar diyor. O zaman ne yaptılar? Öküz kesince Hindular kızdı. Onlara göre kutsal, Müslümanlara göre ibadet oluyor değil mi kurban? Öküz kesiyor. Ama Hindular kızdı çünkü onların kutsalına dokundu. Ne onların kutsalı? Öküz, inek. Ona tapıyorlar çünkü Hindular. Ve ondan sonra da Müslümanların kapısına domuz kafasını atmaya başladılar. Cehalet ve aymazlığın neticesi iki toplum arasındaki husumeti bu şekilde başlattı değerli kardeşlerim. Ve bunu da başardılar. Şikayete gelip yardım isteyene göz kırpıp önce Hindu'nun sonra da Müslümanın hakkında geldi İngilizler. Bunu başardılar. Daha sonra bütün Hindistan İngiliz genel valiliğine bağlandı değerli müminler. Adamlar ibadetiyle, diniyle önce sömürge altına alıyor. Kışkırtıyor. Birinde öküz, inek, hayvan kutsal, birinde kurban kesilebiliyor. Birinde dokunamıyorsun, birinde de Allah için kes diyor ayet mesela. İşte böylece rahatlıkla bunu da başardılar değerli kardeşlerim. Ve sonrası da malum işte Hindistan'daki olaylar vesaire. Ayrılık ve nifak illetine maruz bırakılan bir toplum bu hastalıktan kurtulmadıkça değerli kardeşlerim milletlerin oyuncağı olmaktan başa çıkamazlar. Dünya üzerindeki Müslümanların durumlarına bakın bugün. Bunun sebebi nedir? Mesela bir yerde Hristiyanlar, mesela en uzun süren savaşlardan bir tanesi, ikisi de Hristiyan mesela Ukrayna, Rusya savaşı. Yani bunun da gizliliği nedir? Onu da bazen düşünüyorum, bu kadar savaş mı sürer? Rusya'ya bakıyorsun, Ukrayna'ya bakıyorsun. Bir tarafı Avrupa ona destek veriyor, bir tarafı Amerika ona destek veriyor. Kimin ne yaptığı belli değil. Yani bu kadar sürmesi de aslında farklı bir olay da. Her neyse orası farklı bir mesele. Ama baktığımız zaman değerli kardeşlerim, Müslümanlar arasındaki savaşlar yıllarca sürmüş. Hep bakıyorsunuz. Ya mezhep savaşı olmuş.